Merhaba Cici. Merhaba Bici. Nasılsın, iyi misin? Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Ne yapıyorsun? Ben de bisikletimle dolaşıyordum şimdi. Seni gördüğüme çok memnun oldum. Ben de top oynuyordum. Baksana topuma ne kadar güzel. Rengarenk, üzerinde bir sürü kelebekler var, arılar var. Sana atayım mı, ne dersin? Benim canım ama bisiklete binmek istiyor. Biraz daha dolaşmak istiyorum. O zaman ben de scooter'ımı getireyim. Beni bekler misin? Tamam, bekliyorum. Hemen geliyorum.
Şurada.
Evet, scooter'ımı aldım geldim. Beraber dolaşalım mı? Ne dersin? İşte geldim. Tamam, köpeğimiz de bizimle gezsin o zaman. Beraber gezelim. Olur, beraber gezelim. Nereye gidelim sence?
Parka.
Tabii ki arabaların olmadığı bir parka gitmemiz lazım. Yoksa bizim için bisikletle dolaşmak ve scooter'la dolaşmak tehlikeli olabilir. Tamam, gidelim o zaman. Gidiyoruz. Bisiklete binmeyi çok seviyorum ben. Ben de gerçekten çok seviyorum. Ara sıra değiş tokuş yaparız, değil mi? Tabii ki, neden yapmayalım? Bir de biliyor musun, bizim evde 2 tane oyuncak var. Getireyim mi? Bekler misin beni? Tamam, bekliyorum. Getirdim oyuncaklarımı. Oo, ne kadar büyük oyuncaklar. Cici bunlar böyle. Bizim boyumuzdan bile büyük. Evet, biraz büyük. Sence bu hangi hayvan? Bici, biliyor musun? Bence penguene benziyor. Evet, bildin. Aynen penguene benziyor. Peki penguen nerelerde yaşar?
Kayada.
Evet, aynen öyle. Buzulluklarda yaşarlar. Yani dünyanın kuzey kutbunda. Evet, ben dünyanın kuzey kutbunda yaşıyorum. Aynen öyle. Karlı yerlerde yaşıyorum. İnsanlar beni rahat bıraksa daha güzel yaşayacağım. Ve benim için de sürpriz bir şeyler var, biliyor musunuz?
Dur.
İçini açalım mı bakalım içinden neler çıkacak? Tamam, açalım hadi. Bakalım içinden neler çıkacak. Çünkü bunun altında sürpriz bir şeyler var. Ve ayrıca bu bir oyuncak, biliyor musun? Nasıl bir oyuncak peki? Bak hemen gösteriyorum. Şurasını şöyle çevirince, şu düğmeyi çevirince hatta içerisinde ışık bile yanıyor. Bu şekilde. Bakalım içinden neler çıkacak. Cici, aslında sana bir sürprizim var. Gerçekten. Bakalım ne sürprizim var, merak ettim. İçini açıyorum. Evet, içinden 2 tane boncuk çıktı. Bayram dolayısıyla sana boncuktan bilezik yaptım. İşte bu şekilde. Bir tanesi sana, bir tanesi bana. Beğendin mi? Teşekkür ederim. Çok beğendim. Bir tane daha oyuncağımız var. Onu da açalım bakalım. Ondan neler çıkacak? İşte o da burada. Gördün mü? Ses çıkartıyor.
Evet, bu şekilde. Peki bu hangi hayvan sence? Bence bu da penguen. Ama bunun bir farkı var. Bulabilir misin ne farkı var? Bir bakayım bakayım ne farkı var. Bunun gözleri var, gözlükleri var ve kulaklarında da bu, anladım, evet. Bu bir robot bence. Bu robot penguen. Evet, bildiğin Bicicim, o robot penguen. Ve bundan ses çıkıyor. Bakalım bunun içerisinde neler var. Evet, çıktı. İçinden iki tane şöyle sürpriz çıktı. Bir tanesi patlayan şeker, çilekli patlayan şeker. İçerisinde bir tane toz var. Dilimizin altına alınca çıtır çıtır sesler çıkıyor. Bakalım başka ne çıkmış? Bir tane de hayvan resimleri. Şu şekilde bakalım hayvan resimlerinde neler varmış. Çıkartma hayvan resimleri.
Değil mi?
Evet, çıkartabiliriz bunları. Şu şekilde hayvan resimleri. Bir tanesi maymun, bir tanesi deve kuşu, bu zebra.
Bak, bir tanesi de var.
Evet, şu at, şuradaki aslan ve şuradaki de geyik. Böyle çıkartılıyor. Hadi gel çıkartalım. Şu geyiği çıkart mesela. Geyik çıkmış zaten. Evet, çıkarttım. Geyiği buraya yapıştırdım. Diğerlerini de evinin dolabına yapıştırabilirsin. Çok teşekkür ederim Cici. Bir şey değil canım. Güle güle kullan. Peki biraz da top oynayalım mı? Ne dersin? Olur, tamam. Oyunumuza biraz daha devam edelim ama galiba akşam oluyor. Artık eve gitmemiz gerekiyor. Tamam o zaman annemiz de merak etmeden eve gidelim. Tamam canım, görüşürüz. Bay bay. Tamam canım. Yarın tekrar buluşalım mı? Ne dersin? Olur, tamam. Hadi bay bay, görüşürüz. İyi akşamlar. İyi akşamlar.